Sağlıklı olduğumuza öncelikle kendimiz karar veririz. Çünkü ilim kendini bilmektir. Kendimiz iyi olduğumuzu düşündüğümüz halde beraber vakit geçirdiğimiz en yakınlarımız, işte eşimiz, çocuklarımız, dostlarımız eğer sen iyi misin diye bir soruyorsa o zaman acaba iyi değil miyim <laughs> diye bazen düşünmekte de fayda var. Kendi ruhumuz bazen dışarıya yansıyor, bazı şeyleri de hiç dışarıya yansıtmıyoruz, içimizde tutuyoruz. Ama kendi iyi hali, iyi olma halimize tabii ki öncelikle kendimiz karar veririz. İyi hissetmediğimiz bir durumda da bu iyilik veya iyi olmama halinin teyidini de tabii ki hekimlerden, kan tahlillerinden vesaireden destek alarak alabiliriz. Mümkün değil. Çünkü eczacı eczanesinde değilse zaten orası eczane değil. Eczanenin içinde yaptığımız sağlık danışmanlığının kıymeti bizim karşımızdaki insanın gözünün içine bakmamızdan. Dolayısıyla gözünün içine bakarak, dokunarak, hissederek yaptığımız danışmanlıkla biz aslında gerçek eczacılığı yerine getirmiş olabiliyoruz. Dolayısıyla bir otomat bir eczane asla olamaz. Bir otomat koyup oraya işte ilaçları koyup, kodları girip ilaçları almak, gıda takviyelerini almak bence mümkün değil. Ama her eczanede bir otomat da olabilir. Ama otomatın içine koyacağımız şeyler bizim danışmanlık vermediğimiz günlük ihtiyaçlarını giderebileceği şeyler olabilir. Yani otomat eczanenin sadece bir rafı olabilir ama tamamen otomata dönüşmüş bir eczane bence olamaz. Koruyucu sağlık dijitalleştirilebilir. Fakat bir karar verildikten sonra bir tarih belirlenir ve o tarihten sonra aslında her şey kayıt altına alınırsa bence anlamlı bir data birikir. Ondan sonra koruyucu sağlık geleceğe yatırım anlamında kullanılabilir. Ama benim mesela benim yaşımda birisinin işte çocukluğunda hangi ilacı içmiş, işte ne zaman ilk adetini görmüş, geçmişteki o kilo almalar, vermeler, geçirdiğim spor sakatlanmaları vesaire gibi şeylerin hiçbiri şu an kayıtta değil. Dolayısıyla beni şu an ne koruyacak? Biraz geçmişimden uzak bir gelecek ancak benim gibiler için geçerli ama bizden daha küçükler için, daha yeni doğacaklar için, yeni doğanlar için bu sıfırdan başlansa ve her şey kayıt altına alınsa öyle bir şey olacak ki bir WhatsApp gruplarımız var ya, WhatsApp grubu gibi düşünün. O koruyucu sağlık datalarının girildiği, geleceğe yatırım için yapılırsa zaten bir işe yarayacak. Onun içinde işte hem pediatristi olacak hem annesi babası olacak vesaire ama bir süre sonra pediatristten başka bir işte KBB'ye giderse onun kayıtları olacak. Aldığı kilo, verdiği kilo, işte yaptığı spor vesaire her şey kayıt altına alınırsa gelecekte evet bütüncül baktığımızda olaya geçmişini bilmek bir insanın kesinlikle kolaylaştırır hayatı ve daha sağlıklı olmak için, daha sağlıklı yaş almak için geçmiş data gerekir. Geçmiş data da dijitalleştirilirse gerçekten işimize yarar.
Üretilebilir. Ben sektöre girdiğimde bundan çok yıllar önce, hatta bir adım daha geri gidelim. Ben Eczacılık Fakültesinde okurken de kişiye özel tedaviler, kişiye özel ilaçlar, kişiye özel vitaminler konuşuluyordu. Bu konuda çok ciddi, bizden çok daha ileride olan ülkeler var. Bilim insanları gerçekten buna kafa yoruyor. Bazı ilaçlar var ki hakikaten işte şu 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 grup insanda aynı hastalık, bu arada aynı tanıyı almışlar ama şu grup insanda işe yarıyor, bu grup insanda işe yaramıyor gibi. Bu birazcık daha ilerleyecek. Ben eminim daha kişiselleştirilebilecek. Fakat orada çok ulvi bir tartışma var tabii. Çünkü bu çok pahalı olacak bir tedavi yöntemi olacak. O zaman kişiselleştirdiğin şey aslında sadece parası olana mı hizmet edecek? Onun için böyle belki de tahminimizden daha yavaş ilerleyen bir durum var orada ama kişiselleştirilebilir her şey.